Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün size çok böyle yeni haberlerim var. Bomba gibi gençler. Videoya geçmeden önce videomuzu hangi şehir ya da ülkeden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim gençler. Şimdi biliyorsunuz dün itibariyle yeni güncellemelerle alakalı bazı şeyler paylaşılmaya başlanmıştı ve 3.4 güncellemesi, 3.5 güncellemesi, 3.6 güncellemesi olsun, A9 Royale Pass olsun. Bunlarla alakalı birkaç şeyler sizden bahsetmiştim. Eğer dün izleyenler varsa biliyorlardır. Ama ve lakin orada bir tane bir şey vardı 3.4 güncellemesinde. Demiştik ki at gelebilir, at gelme ihtimali olabilir demiştik. Ve bugün arkadaşlar o daha da netleşti. Eğer herhangi bir son dakika şeyi olmazsa 3.4 güncellemesinde çok büyük bir ihtimalle oyuna atı ekliyorlar arkadaşlar. Yani %99.9 diyebiliriz. At geliyor. Ya bununla alakalı Çin tarafına at güncelleme ile beraber gelmişti ve sonra kalıcı kaldı. Büyük bir ihtimalle at bizde de kalıcı olacak. Gayet güzel, zevkli oluyor atlı oyun oynaması. Arkadaşlar onu söyleyeyim. At desenleri de geliyor. Büyük bir ihtimal yine dediğim gibi A9 Royale Pass olacağı için 3.4 güncellemesinde onun içine kesinlikle bir tane at deseni koyacaklar. Yani ya A9 Royal Pass'ta olacak ya da A9 Royal Pass'ın bonus pasında büyük bir ihtimalle at deseni koyarlar. Çünkü Çin tarafına at desenlere gelmeye başladı. Bayağı kullanışlı bir araç. Onu söyleyeyim şimdiden. Hepiniz geldiğinde göreceksiniz. Ya da Çin'i oynayanlar bilir zaten. PUBG Mobile'in Çin versiyonu. Şimdi oyunda arkadaşlar gizli bir ada geliyor. Ondan bahsedeceğim. PUBG Mobile çıtlatmaya başlattı ama ben bu adayı size göstereceğim. Ve bu adanın nerede olduğunu da oyunda arkadaşlar hemen yerinde göstereceğim. Şimdi bunları da söyleyeceğim birazdan tabii ki. Ve oyuna yeni bir karakterler geliyor. Daha doğrusu yeni karakterler ekleniyor. Nasıl mı? Ondan da bahsedelim şimdi. Arkadaşlar bu arada güncellemede artık oyun şunu yapacak gibi. Dün de söylemiştim. Mesela ödül yolunda Dragon Ball etkinliği var. Normalde tabii bunlar Dragon Ball güncellemesi geldiğinde oyunda Dragon Ball'a göre özel modlar gelmiş hatırlarsanız. Artık oyun kendi güncellemesini getirip böyle anlaşmaları da ödül yoluna koyma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Peki yeni ödül yollarında ne gelecek? 3.4 güncellemesinden bahsediyorum arkadaşlar. Dragon Ball gittikten sonra değil. Çünkü Dragon Ball gittikten sonra bir tane gelecek, o bildiğim kadarıyla farklı bir ödül yolu. Ama 3.4 güncellemesine gelecek olan ödül yolu efsane. Şimdiden UC'lerinizi biriktirin derim arkadaşlar. Peki ne gelecek? Bu karakterleri hatırlıyor musunuz? Oynayanlar kesinlikle biliyordur. Kesinlikle görmüştür. Ve burada en çok beğendiğiniz karakter hangisi arkadaşlar?
Burada Panda bayağı aslında sevimli karakterdi. Yalnız benim buradaki karakterim hemen şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar. Lau karakteri. Bununla ben bayağı bir yani maç bitirmişliğim olmuştur. Peki bu hangi oyun? Tekken arkadaşlar. Tekken 8 ile PUBG Mobile'in 3.4 güncellemesinde anlaşma yapması bekleniyor. Büyük bir ihtimalle yapacaklar arkadaşlar. Bu da ödül yolundan gelmesi bekleniyor. Ödül yolundan da arkadaşlar bu karakterleri 600 UC'ye verirse mükemmel olur. Benim kendi görüşüm. Ödül yoluna eklemezler mi onu bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle ödül yolunda olması bekleniyor. Onu da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi gelelim, bunları söyledik. Gelelim gizli ada meselesine. PUBG Mobile arkadaşlar şu şekilde görüntüler paylaşmaya başladı. Daha bu yeni. Bir tane korsan gemisi var ve böyle bir drop var. Elimizde harita var ve bir gizli ada var. Yan tarafta gemi var arkadaşlar. Şimdi bu neyin nesi? Şimdi geçen güncellemelerde de söylemiştik. PUBG Mobile artık hani güncelleme içine güncelleme getirmeye başladı. Bu da güzel oluyor. Oyunun hani daha aktif oynanması açısından bence benim hoşuma gidiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani başta güncelleme getirip sonra 2 ay hiçbir şey yenilik olmaması belli bir yerden sonra sıkabiliyordu. Ama bu iyi oldu diye düşünüyorum. Peki ne zaman geliyor arkadaşlar ve nerede ve bu adada ne var? Onlara bakacağız şimdi. Arkadaşlar oyuna 2 Ağustos'ta ada ekleniyor. Ve bu adanın içinde neler var arkadaşlar? Hemen onları da gösterelim. Şimdi adamız arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi iki bölgenin arasında olacak. Ama bu iki bölge neresi? Ondan da bahsedeceğim. Adada bir tane şöyle kıyıya vurmuş bir korsan teknesi. Yarısı değil, %80'i yok teknenin. Bir de küçük bir kayıkçı teknesi var. Bu arada bu korsan teknesinin gizli bir bölmesi var. Onu da şimdiden söyleyeyim. Buraya geliyorsunuz. Burada artık ne bu? Kebap mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ekstra loot sandıkları var. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şöyle. Bir dakika, bizim şeyimiz neredeydi? Görüyor musunuz? Şunu şuraya koyayım.
Şurada karakter. Ada tam şurada arkadaşlar. Bak farmın şu tarafında biliyorsunuz burada bir sahil eklenmişti yeni. Böyle tekneler var, hangarlar var. Tam ada şu kısma ekleniyor arkadaşlar. Devam edelim. Sandıktan 2 tane olacak. 3 tane de olabilir. 2 tanesi kesin. Geminin alt kısmı var. Bak şimdi hemen şuradan göstereceğim tekrardan. Sandığı lootluyorsunuz. AMR bilmem ne. Bildiğiniz loot sandığı. Ama güzel burada çatışmalar dönecek diye düşünüyorum. Geminin yukarıdan gizli bölmesine girebiliyorsunuz. Bak şuradan atlıyorsun abi. Şurada bir pencere gibi bir şey var. Hemen buradan aşağı doğru. Hop. Normal merdiven olarak iniyor çıkıyor. O güzel olmuş. Gelen oyuncuları, ilk defa gelenleri buraya pusarak arkadaşlar alt edebilirsiniz. Evet. Ada bu şekilde genel manada. Ayın kaçında geliyor? Ayın ikisinde geliyor. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.